ölümü tadacaktır. Hiçbir insan canlıyı dünyaya kalıcı olarak gelmedi. Biz bunu biliyorduk ama yaşayınca anlamış, idrak etmiş olduk. 3 hafta önce bugün bu musalla taşında babam vardı. Şimdi dayım burada yatıyor. Veren de Allah, alan da Allah. Bu dünyaya neden geldik ve neden ölüyoruz? Biz bu dünyaya mal, mülk, para, şöhret için gelmedik. Din-i mübin İslam'ı ila yevmil kıyamete payidar eylemek için geldik. Allah'a ibadet etmek, kulluk görevimizi yerine getirmek için geldik. Peki neden ölüyoruz? Yalan olan bu dünyadan hakiki olan ahirete geçmek için ölüyoruz. Herkes bilir, şehidin ölümü düğündür. Allah dayıma şehitlik mertebesi ihsan eylesin.
Amin.
Dünyada hakiki manada Allah'a kulluk etmişsek, ibadetimizi yerine getirmişsek, evlatlarımızı bu yalan dünyanın pisliklerinden korumuşsak ne mutlu bize. Babamın yaptığı gibi çocuklarımızı medresede okutup hoca yaptıysak, hafız yaptıysak ölürken gülerek gideriz.
Vay sana kurban olayım ben.
Ölüm düğünümüz olur.
Sana da kurban olayım.
Bu anlatılan hepimiz için geçerlidir. Dayım ben okurken hep bana harçlık verirdi. Bizim okumamızı çok seviyordu. Bir hadis-i şerifte buyuruluyor. Ya okuyan ol, ya okutan ol, ya hizmet eden ol, ya da seven ol. Beşincisi olma, helak olursun. Buğz etmek. Dayım seviyordu. Siz de sevin. Okutun. Okuyun. Babam gibi, dayım gibi bir gün sizler de bu musalla taşında yatacaksınız. Dayım elhamdülillah sevenlerden oldu. Kendisini kurtardı. Allah dayımı şehadet mertebesine eriştirsin. Allah taksiratını affeylesin. Değerli hazirun, dünya hayatında Ali dayımı nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik.
Nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik.
Nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik.
Dünyadaki gelmiş geçmiş tüm haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Helal eder misiniz?
Helal olsun.
Helal eder misiniz?
Helal olsun.
Komşu olarak benim komşum zaten. Kat kat.
Allah hepinizden razı olsun.
Amin.
Cenaze namazı kıldırılırken dört tekbir, iki